Merhaba Business Channel Türk izleyicileri. Doktor Ebru Karpuzoğlu ile Aile Şirketleri programına hoş geldiniz. Bugünkü programımız aile şirketlerinde, aile üyelerinde duygusal yapılanma. Bu konudaki bilgilerini paylaşmak üzere çok değerli bir konuğum var, Sayın NURCAN GÖKÇE. Konuğumla sohbete geçmeden önce kısaca konu hakkında sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum. Duygusal yapılanma, aile üyelerinin atalarından ve kişilik özelliklerinden kaynaklı olumsuz kazanımlarının olumlu şekle dönüştürülmesi ve düşünce sistematiğinin yeniden düzenlenmesidir. Ailelerde ve aile şirketlerinde yaşanan pek çok çatışmanın ve iletişimsizliğin altında atalardan günümüze sirayet eden yaşanmışlıklar yatmaktadır. Örneğin kardeşler arasında bir gizli çatışmanın altında çocukluk dönemindeki kıskançlıklar, evlat ayrımcılığı, ataların kardeşlerine yaklaşımları, değer ve sevgi görememe yatabilir. Aynı şekilde bir ailede nesilden nesile geçen benzer deneyimler olabilir. Bu durumda atalardan günümüze kadar gelen ve bizden de gelecek nesillere aktarılacak olan fiziksel, duygusal, bilişsel ve enerjisel olumsuzlukların tespiti ve olumlu şekle dönüştürülmesi gerekir. Aksi takdirde aile şirketinde kurumsal sistemler en ideal şekilde kurulabilmekle birlikte aile birliği ve sadakati zedelenebilir. Ya da ideal sistemlerin işletilmesinde geçmişin etkileri altında kalınarak subjektif kararlar alınabilir, uygulamalar kişiselleşebilir ve sonucunda şirket varlığının sürekliliğinde ciddi sorunlar yaşanabilir. Dolayısıyla çatışmaların yoğun yaşandığı ailelerin psikiyatristler, psikologlar ve diğer uzmanlarla çalışmaları son derece önemlidir. Ayrıca ailelerin dönüşümün gerçekleşmesinin ve sonuçların alınmaya başlanmasının, ailelerin travmalarının ve yaşanmışlıklarının derinliklerine bağlı olarak farklı süreler gerektireceğini bilmeleri gerekir. Aileler her bir aile üyesinin dönüşüm hızının ve kapsamının da farklı olabileceği, bununla birlikte aile üyelerinin birbirlerine görünmeyen iplerle bağlı olduklarının ve her bir bireydeki değişimin bir diğerini etkileyeceğinin de farkında olmaları gerekir.
Yine dönüşümler ve yüzleşmeler esnasında aile üyeleri arasındaki çatışmaların ve iletişim kopukluklarının dozunun artabileceği de dikkate alınmalıdır. Şimdi konuğum NURCAN Gökçe'den duygusal yapılanma nedir? Bugünkü ilişkilerimizde ve hayatımızda geçmiş ne kadar etkilidir? İletişim ve çatışmalar nasıl yönetilebilir gibi konulardaki bilgilerini ve önerilerini alacağız. Doktor Ebru Karpuzoğlu ile Aile Şirketleri programının bugünkü konusu aile şirketlerinde duygusal yapılanma. Ve çok değerli bir konuğum var, Sayın NURCAN Gökçe.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz Nurcan Hanım.
Hoş bulduk.
Kendisinden bugün aile şirketlerinde aile üyeleri, aile üyelerinin şirketle ilişkileri konusunda yaşanılan çatışmalar, iletişimsizlikler konusunda bilgilerini ve tecrübelerini alacağız.
Hep beraber Ebru Hanım.
Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. NURCAN Gökçe'yi konuklarımıza, seyircilerimize tanıtmak istersek nasıl tanıtabiliriz?
<laughs> Evet. Öğrenci diyoruz. Öğreniyoruz. Her gün öğrenmeyle geçiyor sürecimiz. O yüzden hep diyorum ki öğrenciyiz. Öğrendiklerimizi de paylaşan tarafız.
Neleri öğreniyor NURCAN Gökçe?
Her gün her şey yenilik öğreniyoruz. Her gün öğrendiğimiz ve kendimize kattığımız bir sürü değerlerimiz var.
Hı hı.
Tabii ki bu benim kendimle ilgili olan bir yol haritası ve süreç.
Evet.
Herkesin de daha farklı.
Hı hı.
Ama biz her zaman öğrenmeye açık olduğumuz zaman değişebiliyoruz.
Doğru. Doğru. Türk toplumu olarak bunun neresindeyiz?
<laughs> Biraz işte orada soru işaretimiz var. Bayağı bir soru işaretimiz var.
Genç nesilde mi, orta yaşta mı, yaş ilerledikçe mi, çocuklarda mı?
Hiç fark etmiyor. Şimdi bakın, çocuklar biraz daha açık. Öğrenmeye çok daha açık. Özellikle şu nesil çok daha fazla açık öğrenmeye. Çok daha fazla sağlıklı ilerleyebiliyor. Çünkü ebeveynler artık değişiyor. Kodları ebeveynlerin değiştiği için çocuklara lanse ediliyor.
Ne demek ebeveynin kodu değişmek?
Şimdi hadi bakalım girdik.
<laughs> Hadi başlayalım bakalım.
Hadi başlayalım girdik.
<laughs>
Şimdi burada biz anne baba olarak hep çocuğumuza kendi doğrularımızı empoze ediyoruz. Yol haritasını kendimize göre empoze ediyoruz.
Hı hı. Doğru.
Sen bilmezsin, ben bilirim. Kıyafette bile bunu giyme, bunu giy şeklinde hep sürekli bir algı içerisinde. Ya da yapmış olduğunuz her şey doğru çocuğun nezdinde. Çünkü siz doğru dediğinizi çocuk doğru olarak algılıyor. Değerlerini, inançlarını, ikili ilişkilerini, aile içerisindeki ilişkilerini siz hep yanlış ve doğru kısmını çocuğunuza empoze ettiğiniz zaman çocuk direkt olarak kodlanıyor bakın.
Hı hı.
Anne doğru söyler. Sonuçta en güvenilir kişi anne, baba.
Aynen. Tabii o bir yukarıda bir yani benim annem yalan söylemez. Benim annem hep doğruları konuşur. Benim annem yanlış yapmaz. Bakın ilahlaştırma kısmına dönüyoruz.
O zaman annenin de annesinden, babasından mı böyle bir gelişim akıyor?
Aynen. Şimdi o oradan akıyor, daha sonra diğer kuşağa geçiyor ve diğer kuşağa ve diğer kuşağa geçiyor.
Yani nesilden nesile o zaman bir kodlama var, bir aktarım var.
Bakın. Aktarım, aktarım, aktarım var. Çünkü diyor ki bizim değerlerimiz bu diyor.
Hı hı.
Şimdi bakın geçmişten gelen diyor, bizim değerlerimiz bu diyor.
Hı hı.
Siz orada kesemiyorsunuz. Çocuk da onu algılıyor.
Ergenlikte bir böyle baş kaldırış var, bir isyan var. <laughs> Anneye, babaya, bütün anne babanın söylediklerine bir, değil mi, baş kaldırma var.
Tabii baş kaldırma var ama herkeste de şu var. Ergen geçer.
Geçiyor.
Ergen, aynen ergen işte tamam şimdi ergenlik dönemi işte bir askere gitsin gelsin ya da bir evlensin kızı için ya da şunu yapsın.
Hı hı.
Şimdi bakın hep bir bahane de var arkasında.
Bir de herhalde kız anneye söylenirken ergenlikte kendi anne olunca aynı annesi gibi oluyor.
<laughs>
Değil mi?
Aynen öyle.
<chuckles>
Yani şu var ya, anneme benzemeyeceğim, annemi eleştiriyor ya da tam tersi de olabiliyor. Tam tersi de oluyor.
Hı hı.
Annemin yaptıklarını yapmayacağım diyor ama annesinin aynı yaptıklarını yapıyor. Çünkü görsel hafıza onu alıyor. Bakın, görsel hafıza.
Hımm. Evet.
Bu çok önemli. Siz gördüğünüzü empoze edebilirsiniz, yaşayabilirsiniz.
Peki bu döngüyü nasıl kırabiliriz? Yani bu döngünün kırılması mümkün mü?
Tabii ki mümkün.
Mümkünse nasıl olabiliyor?
Tabii ki mümkün. Şimdi burada kişisel olarak kişi değişmek istediği zaman ve değişime girmem gerekiyor. Buradaki evet bana verilen bir yol haritası var. Bana verilen bir değerler, inançlar, bir sistem var, bir kodlanma var. Ama kişi burada sıkışma yaşıyor bakın. Sıkışma yaşadığı zaman o kısır döngünün içerisine girdiği an artık değişmesi gerekiyor. Bakın orada zaten bir error veriyor.
Hı hı.
Diyor ki değişmen gerekiyor. Bu sana uygun değil.
Peki kişinin kendisi değiştiği zaman, diyelim ki evet bunu fark etti, değişmesi gerektiğini fark etti, kendini sorguluyor, kendini fark etmeye çalışıyor diyelim. Bu döngü diğer aile üyeleri arasındaki ilişkiyi de değiştiriyor mu bu dönüş?
Hemen hemen evet değiştiriyor.
<chuckles>
Hemen sen bugünlerde çok değiştin deniliyor.
Hı hı.
Yani sen ne oldu sana deniliyor. Sen niye değiştin deniliyor. Çünkü o kadar çok Bakın kalıp içerisindeki kişiler o kadar çok artık, hani eskilerin bir lafı vardır. Kol kırılır yen içinde kalır denilirdi.
Doğru.
Aile içerisinde tartışma, anlaşmama, iletişimsizlik aslında bunun altında yatan. Dinlememe, bakın dinlememe.
Özellikle de anlayarak dinlememe, değil mi?
Şimdi aktif dinleme dediğimiz zaman biz eğitimlerimizde, koçluk eğitimlerimizde ki bu arada Nişantaşı Üniversitesi'nde de koçluk eğitimlerimize başladık. Kayıtlarımız da başladı.
Harika.
Şimdi burada kişisel dönüşüm programıyla beraber vereceğiz. Şimdi orada aktif dinleme dediğiniz zaman kişi diyor ki ben herkesi dinliyorum. Aslında o değil. Anlamaya yönelik dinlemeden bahsediyoruz biz.
Nasıl yapacağız? Yani biz millet olarak çok her şeyi bildiğimiz için değil mi?
Vallahi çok <laughs> biz bilir kişi raporuyuz.
Genellikle.
Ben öyle diyorum. Konuşulduğu zaman bana da soruyorlar. Diyorlar ki Nurcan ben bunu böyle böyle yapmak istiyorum. Diyorum ki vallahi bilmiyorum. Bakın bilmiyorum diyorum. Şimdi ben bilmiyorum diyorum. Ama diyorlar ki nasıl sen bilmezsin? Sen bu işi yapıyorsun. Koçluk eğitimleri veriyorsun. Kişisel dönüşüm programları, görüşmeler yapıyorsun. Danışanların var, eğitim bir sürü kişiler var. Nasıl bilmiyorsun diye bana soruyorlar. Diyorum ki ben bilmiyorum. Sende onun cevabı bakın.
Doğru.
Bilir kişi, bilmiş kişi, bilir kişi raporu veriyoruz. Hayatına hemen karşımızdaki insanın işte bunu yap, bunu yapma, şuraya git, buraya git. Bu olmaz, yok. Bir de böyle diyoruz. Aa yanlış yapıyorsun. Bakın geri bildirimleri doğru yerde kullanmıyoruz.
Doğru.
Bu aileye de yansıyor, aile içerisindeki ilişkilerimize ve dışarıya da yansıyor.
Şimdi tam dışarıya derken <chuckles> bu çocukların anne baba ile birlikte bir çekirdek aileyken yeni doğduklarında, ergen olduklarında ve büyüyüp kendi çekirdek ailelerini kurdukları süreçte bir taraftan da babalarının, işte amcalarının ya da kardeşlerinin kurdukları şirketler var ve bu şirketlerde de aktif olarak görev alabiliyorlar.
<laughs> Evet.
Şimdi bu durumda bir taraftan kendi hayat akışı içerisinde ilerlerken diğer taraftan da şirketin bir hayat akışı var ve diğer aile üyelerinin de bir hayat akışı var.
Evet. Evet.
Bu geçmişle birlikte aile şirketine girdikleri zaman acaba bu yaşanmışlıkların ne kadar etkisi oluyor?
Şimdi bakın, şimdi aile şirketlerinde sakıncalar, artılar olduğu kadar eksiler çok daha fazla. Sakıncalar dediğimiz kısım, eksiler dediğimiz nokta çok daha fazla.
Şimdi buradaki otoriteye bakmak gerekiyor. İlk baş otorite vardır. Üzüm salkımı gibi düşünün, üzüm gibi düşünün. Otorite vardır ve otoritenin altı vardır. İşte nedir? En baştaki ebeveyn başındadır. İşte arkasından oğlu gelir, arkasından oğlu çocukları, amca, amcanın oğlu. Şimdi bakın şimdi şirket portföyünü çizdik. Ve çalışanlar da vardır. Bakın orada başka çalışanlar da vardır. Şimdi buradaki sakınca kısmı şu: sizin otoriter bir otorite dediğimiz noktada bu böyle olacak kısmında sürekli hareket ederseniz alttaki karar verme mekanizmaları ortadan kalkar. Bakın net ve net kalkar.
Yani yukarıdaki kişi alttaki kademelerin yerine de karar verdiği için hem bu mekanizma kalkar hem de bu kişi vefat ettiğinde ya da işe gelmediği zaman kişiler karar vermeyi bilmedikleri için, değil mi, sıkıntılar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Mukayese etme. Diyoruz ki biz hep koçluk programlarında, eğitimlerinde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki mukayese etme, idrakı yükseltme ve mukayese etme. Şimdi siz karar mekanizması verilmediği zaman ve alt kesimde aynı şekilde, alt kadroda aynı şekilde olduğu zaman bu sefer işler sarpa sapan oluyor. Ve şirket ilerleyemiyor. Bakın, ilerleyemiyor. Çünkü siz bir yenilik koyamıyorsunuz. Ya da yönetime siz işte bunun 10 maddelik bir önüne sundunuz. Yenilik olarak bizim artık bir kurumsala dönmemiz lazım. İşte ISO 9000, 5000, 10.000 neyse. Yani bunu biraz daha ileriye götürelim ve bunlar, bunlar, bunlar yapılması gerekiyor deyip de siz üst kurula, en birinci kişiye götürdüğünüz zaman ki oğlusunuz, kızısınız, amcasınız, hiç fark etmez bakın. Diyor ki biz zaten bunları yapıyoruz, sen niye bana getirdin bunları, ne gereği var diyor. Şimdi bakın, açılımı yoksa kişinin,
Ya da egolar da giriyor mu acaba?
tabii ki ego, zaten ego bizim <laughs> en savaştığımız dediğimiz kısım. Bakın, ego, siz egoyu dengede tutmadığınız müddetçe etiketiniz ve kimliğiniz, işiniz ego olarak siz giydiğiniz müddetçe, yani ben buranın patronuyum, ben buranın işletmenin ya da ailenin en üst mercisiyim, benim dediğim olur egosuyla yürürseniz iş yürütemezsiniz.
Peki nasıl dengeleyeceğiz biz bir egoyu? Çünkü patron çocuklar küçük yaştayken bütün enerjisini işe veriyor ve o dönemde çok başarılı işler yaparak şirketi büyütüyor.
Evet.
Para da kazanıyor, ailesini eski koşuldan daha iyi koşullarda yaşatıyor.
Acaba? Acaba?
Genelde büyüyorsa bir şirket maddi olarak daha fazla imkan sunuyor, maddi olarak.
Şimdi maddi olarak o anlam.
Bir taraftan da ataerkil bir yapıyız. Eril tarafımız eğer erkekse bu patron, ki çoğunlukla erkek, bu erillikten gelen de bir durum var ve egolar çok ön planda hareket ediyor.
Evet. Tabii ki.
Aşağıdan da gelen çocuklar erkekse, değil mi? Orada egolar daha da fazla <laughs> yer buluyor şirketin içerisinde.
Evet.
Şimdi çok güzel bir şey söylediniz. Egoları dengelemekten söz ettiniz. Ben de bunu çok merak ettim. Biz bu egoyu nasıl dengeleyeceğiz? Çünkü kişi kendinin farkında mı? Bir soru işareti, farkında olsa nasıl dengeleyeceğini, yani çünkü gücü vermek, yetkiyi vermek sonraki nesle, değil mi?
Tabii ki. <chuckles>
Ve kendisini belki yararsız hissetmek, belki işte ölüme yaklaştığını hissetmek çok da kolay değil. Yani şirketi bir diğer çocuğunu alt kademedeki gençlere, çocuklara teslim etmek.
Şimdi biz gençlerimize güvenmiyoruz. İlk önce onu söylemek istiyorum. Bakın, gençlerimize güvenmiyoruz. Hep otokontrol bizde olsun istiyoruz.
Hı hı.
Biz her şeyi yapacakmışız gibi geliyor. Bakın, siz belirli bir kademe çıkıyorsanız alttan da çocuklarınıza bireysel, bakın bireysel, her çocuk bireyseldir. Siz evet ebeveynsiniz, siz sadece rehber olabilirsiniz. İlk önce bunu unutmamak gerekiyor. Bunu bir çerçeveye oturtturmamız gerekiyor. Bütün programlarda bunu söylüyorum ben. Siz rehbersiniz.
Evet, evet.
Bakın,
Bunu kabul etmek gerekiyor. Çok doğru bir noktaya temas ettiniz.
rehbersiniz.
Evet.
Siz tabii ki gidip de arkanızdan sizi daha da ileriye götürecek bir nesil mi yetiştirmek istiyorsunuz, yoksa pasifize bir nesil mi yetiştirmek istiyorsunuz? Bu tercihi siz yapacaksınız. Şimdi siz evet almışsınız, şirketi bir yere getirmişsiniz ama yetiştirdiğiniz bir birey yok. Bakın.
Fiziken var aslında, maddi olarak çok iyi eğitimler görmüş, değil mi?
Okey, onda bir problemimiz yok. Bakın, parasal anlamda siz her şeyi yapabilirsiniz, ondan bahsetmiyorum.
Hı hı.
O çözüm değil ama. O asla çözüm değil. Para çözüm değil. İlk önce bunu algılamak lazım.
Ya da çok iyi diplomaların olmuş olması, değil mi? Çok iyi diplomalarla donanmış olabilir.
Evet, evet, hayır, hayır, hayır.
Çok yabancı dili çok akıcı kullanabilir.
Hayır, hayır.
Ama baba çıktığı zaman o şirketten ya da aileden gelen kişi babanın boşluğunu doldurmak veya ileri götürmek bir tarafa kendisi de bocalayabilir.
Evet, evet.
Ne yapmak lazım bunun için ebeveynler olarak?
Şimdi burada ilk önce dediğim gibi yani kesinlikle ve kesinlikle sizinle beraber sizin evlatlarınız, etrafınızdaki insanlar, hani evet aile şirketinde evet ben bu kişiye bırakmak istiyorum ya da bu kişiyle yürümek istiyorum. Evet bunun çalışma sistemi bana uygundur derken ezerek değil bakın.
Hı hı.
Bu çok önemli. Ezerek değil, o egoları konuşturarak değil.
Hı hı.
Kişinin neyi, niçin ve ne şekilde yaptığını ona vermek. Ne yapması gerektiğini rehber anlamında. Şimdi burada diyeceksiniz ki hata hiç mi yapacak? Hayır, hata da yapacak. Hata yapa yapa tecrübeyi kazanması gerekiyor. Ama buna biz fırsat vermiyoruz. Biz sürekli diyoruz ki ben buraya getirdim, buradan da buraya götürsün. Ya da buraya götürmek için siz çabalıyorsunuz fakat burada kabul eden yok. Bakın burada kabul eden yok. İlk önce ona bakmak lazım. Şimdi burada kabul eden yoksa siz istediğiniz kadar açılımda olun, aynı frekansa gelemezsiniz.
Peki ne yapalım? Ne önerirsiniz aile şirketlerine bu noktada?
<laughs> Şimdi bir kere aile şirketlerine ekstra bir koçluk eğitimleri, kişisel dönüşüm programıyla beraber eğitimler alması gerekiyor.
Nedir bu programın içeriği ne? Çünkü çok koçluk eğitimi var.
Şimdi evet, bizim vermiş
Sizin bahsettiğinizin içeriği nedir?
olduğumuz eğitimler, ilk önce bir algı yönetiminiz ne? Bakın, hepimizin algısı farklı. Ben size bir şey ifade ederim. Sizin algınızın oluşturduğu noktada siz alabilirsiniz bunu.
Doğru, doğru.
Algı yönetimi çok önemlidir. Geri bildirimler, iş yerinde. Siz işi iş gibi mi yapıyorsunuz? Bir şirket mi yönetmek istiyorsunuz? Yoksa biz aile şirketiyiz. Bizim burada hepimizin ayrı ayrı her şekilde istediğimizi yaparız kısmında mısınız? Bakın. Ve diğer çalışanları da bu konuda etki mi yapıyorsunuz? Aile şirketiyiz biz. Benim amcam yanlış da yapsa amcam sen çalışansın kısmında mıyız? Bakın.
Evet, evet.
Bunlar da çok önemli.
Evet.
Orada ben çalışıyorum burada kavramı oluşmadığı müddetçe hangi pozisyonda olursanız olun hiç fark etmez. Ben burada bu şirkette çalışanım zihniyetini oluşturmadığınız müddetçe, bunu kendinize kavramadığınız müddetçe ve bu öğretiyle gitmediğiniz müddetçe sıkışmaları her türlü yaşarsınız.
Doğru.
Çalışan dahi size bir şey anlatamaz. Bakın anlatamaz. Ve siz o bütünlüğü yakalayamazsınız. Hem zamanınızı yanlış kullanırsınız, hem enerjinizi farklı yere kanalize edersiniz, hem planlamanız doğru gitmez. Şimdi çalışan geliyor size diyor ki birinci, ikinci, üçüncü kademeden bahsedelim. Bir birinci yukarıda var, ikinci var ve üçüncü var. Çalışan da geliyor size diyor ki işte böyle bir sorunum var. İşle ilgili bir sorunum var. Diyor ki işte ikinciye sorun. Şimdi ikinciye soruyorsunuz. Çözüm yok. En son birinci kademeye gittiği zaman kişi diyor ki ya bununla da mı ben ilgileneceğim? Ya siz altta iki kişisiniz. Çünkü bakın aile şirketi adı altında aile şirketi.
Orada korumalar daha farklı. Şirketi siz gerçekten çalışan kısmında mı tutmak istiyorsunuz?
Aile kısmında mı?
Aile kısmı. Bakın bunu ilk önce bir ayıracağız. Biz eğitimlerde bunları bir ilk önce ayırıyoruz. Hangi pozisyonda olursanız olun hiç fark etmez.
NURCAN Hanım, çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok keyifli ve konuşacağımız inanılmaz çok konu var.
Tabii ki.
Ancak süremiz de <laughs> sınırlı kaldı. Çok teşekkür ediyorum. Değerli bilgilerinizi, tecrübelerinizi bizimle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Programımıza çok güzel bir renk kattınız. Çok teşekkür ediyorum efendim geldiğiniz, katıldığınız için.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Rica ederim.
Çok mersi.
Doktor Ebru Karpuzoğlu ile Aile Şirketleri programının bugünkü konusu aile şirketlerinde duygusal yapılanmaydı. Ve çok değerli bir konuğum vardı, Sayın NURCAN GÖKÇE. Kendisiyle aile şirketlerindeki ve ailelerdeki duygusal konular üzerine konuştuk. Bundan sonraki programımızda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.